Merhaba dostlar, Crypto Meta kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizleri Huobi'nin yedi gün boyunca sürecek olan ön satışlarından haberdar etmek istiyorum dostlar. Bu ön satışlar sayesinde dört beş x'ten otuz kırk x'e kadar bize kazanç sağlayacak tokenlarla karşılaşabiliriz. Yani Bitcoin ve diğer coinlerin düştüğü şu süreçte bizler yine karlı çıkabiliriz dostlar. Öncelikle Huobi'ye daha önce kaydolmadıysanız aşağıda bırakacağım referans linkiyle hemen kaydolabilir ve bunun sayesinde ömür boyu geçerli olan komisyon indirimden faydalanabilirsiniz dostlar. Komisyon indirim peki neden önemli dostlar? Biraz sonra anlatacağım etkinlik de dahil olmak üzere böyle biz sürekli alım satım yaparak kazançlar elde etmek için uğraşacağız ve şu an yapmasak bile eğer kripto alemine girdiysek illaki yapacağız ve bu yaptığımız işlemler için borsalar kesintiler, komisyonlar alacak. Bunu minimuma indirmek için tabi siz siz olun. Kesinlikle bir borsaya kaydolur, kaydolurken bir referans linkiyle kaydolun dostlar. Şimdi videomuzun asıl konusuna gelelim. Referans linkine tıkladınız. Kayıt işlemlerini gerçekleştirdiniz. Tabi bu hala kayıt olmamış arkadaşlar için geçerli. Bütün adımları gerçekleştirdik. Sonrasında tarayıcıda veya uygulamada ana sayfaya geldik. Şu tabi bu kayıt işlemlerini nasıl yapacağımızı hala bilmiyorsak açıklamalar kısmında sizin için nasıl kayıt olup nasıl K Y C işlemlerini tamamlayacağımızla ilgili videoyu bırakıyorum dostlar. Sizler buradan izleyerek kayıt işlemlerini, K Y C onayını yani kimlik onayını gerçekleştirebilirsiniz. Bütün bunları yaptıktan sonra ana sayfadaki duyurularda da görebileceğimiz gibi Huobi yedi gün boyunca yedi ayrı token listeleyecek ve öncesinde de bazı şartlar dahilinde bizler bu tokenları daha uygun fiyatlara ön satışlarını alabileceğiz dostlar. Tabi söylediğim gibi bu ön satışlara katılmanın bazı şartları var. Hemen üstteki duyurula, duyuruya tıklayarak bu şartları birlikte görelim isterseniz dostlar. Şuradan hemen geliyoruz. Gördüğünüz gibi her gün Primelist, her gün yeni bir token'ı bizlere sunacak Huobi dostlar. Hemen tıkladık buna ve şartlarına bakalım. Evet, bu primelist, huobi Primelist yani Huobi'nin ön satış platformu ile yirmi dört Ocak'tan otuz Ocak'a kadar her gün yeni bir token listeleyecek ve bu tokenların ön satışlarından bizlere paylar verecek dostlar. Şimdi bunun şurada gördüğünüz gibi bir sürü şartı var. Bu şartları ben size kısaca anlatacağım. İsterseniz siz kendiniz de buraya gelerek detaylı bir şekilde buradan okuyabilirsiniz dostlar. Şimdi bu ön satışlar yirmi dört Ocak'tan otuz Ocak'a kadar her gün sürecekmiş ve her gün on üçte yeni bir token listelenecekmiş. Yani Bu günler içerisinde her gün on üçe kadar bizim buradaki işlemleri tamamlamış olmamız gerekiyor dostlar. Daha önce bu Huobi Prime List ile karşılaşmayan veya görmeyen, bilmeyen dostlar, hani burada Prime List'te seçkin tokenleri listeleme platformudur diye burada yazmış. Katılımcılar Primelist ile yeni tokenları düşük fiyattan satın alma şansı yakalar. Biraz önce de size söylediğim gibi dostlar, listelenmeden önce daha düşük fiyatlardan biz buradaki tokenları ne yapabileceğiz? Alabileceğiz dostlar. Şurada satılacak tokenların işte ne olduğunu, satış hacmini, alış fiyatını ve ne kadar kişinin bundan ön satıştan faydalanabileceğini bizlere söylemişler dostlar. Katılım için iki tür katılım yöntemi var dostlar. Birisi çekilişle. Çekilişle, yani şanslıysanız eğer buradaki şartları yerine getirdiğinizde şanslıysanız çekilişle buraya katılabileceksiniz. Bir de diğeri var dostlar. Burada da kesin alım hakkı verecek. Bunu biraz sonra söyleyelim. Şimdi bizler bu ilk seçeneğe nasıl katılım sağlayacağız? Yani çekilişle kazanmak için nasıl katılım sağlayacağız dostlar? Şöyle şu alttaki tablonun altındaki kısma geldiğimizde yirmi dört Ocak otuz Ocak tarihleri arasında kampanya kayıtları her tur için her gün on üç ile on dört saatleri arasında açık olacaktır diyor dostlar. Saat on dört ile on beş otuz arasında sistem katılımcılar arasından çekilişle şanslı kazananları seçecektir. Peki buraya ka-, katılmak için bizim neler yapmamız gerekiyor? Öncelikle her turda, yani her gün bizim kampanya için herhangi bir dijital varlıkta, yani herhangi bir kripto varlığında bizim beş yüz U S D T'lik, beş yüz Tether'lik spot işlem hacmine ulaşmamız gerekiyor dostlar. Bu spot işlem hacmine ulaştık. Bu işlem hacmine ulaştıktan sonra ise bizler bu çekilişe katılmaya hak kazanacağız. Ama şunu asla unutmayın. <clears throat> Bu çekiliş esnasında sizin elinizde en az elli U S D T, elli dolar bulunması gerekiyor. Yani buradan çekilişten biz bunu almaya hak kazanırsak eğer bu elli U S D T'lik kısım çekiliş esnasında dondurulacak ve çekilişte bize çıkarsa eğer elli dolarlık alım hakkı tanınacak ve emin olun bu en az beş ile otuz kırk kata kadar değerlenebilecek dostlar. Ve bu değerlendiğinde bizler bunu daha iyi fiyatlara, daha iyi karla satabileceğiz. Tabii bunun için biraz şanslı olmamız gerekiyor dostlar. Daha fazla ayrıntıyı siz yine dediğim gibi buraya gelerek ne yapabilirsiniz? Okuyabilirsiniz. İkinci bir kazanç hakkı, buradaki ön satıştan faydalanma hakkımız var. Bunun için bu biraz önceki çekilişten farklı olarak burada bizim kesin alım hakkımız doğuyor. Bunu da elimizde H T token tutarak, yani Huobi'nin kendi tokenını tutarak biz buradan kesin alım hakkı elde edebiliyoruz dostlar. Peki bunun için bizim ne yapmamız gerekiyor? Bizim Şu söylediği süreçte yirmi bir Ocak'tan başlıyor. Tabii yirmi dört Ocak'ta listelenmeye başlıyor ama bizim bu işlemleri yapmaya yirmi bir Ocak'ta başlamış olmamız lazım veya başlayabiliriz. yirmi bir Ocak'tan sonra yani dostlar biz bu işlemleri yapmaya başlayabiliriz. Bu süreçte biz ne yapacağız? Şurada aşağı kısımda söylediği gibi Huobi'nin kendi token'ı olan H T'yi biz bu süreçte elimizde en az üç yüz H T olacak şekilde tutmamız gerekiyor. Bunları tuttukça bu Huobi Prime List'ten, Huobi ön satışlarından bizlere alım hakkı doğacak dostlar. En az üç yüz H T'yi aldı, alıp yedi gün, sekiz gün, dokuz gün boyunca, yani bu etkinlik bitene kadar elinizde tutun dostlar ve bu şekilde siz bütün ön satışlardan alım hakkı elde edebilirsiniz. Peki sadece üç yüz mü? Şurada aşağı kısımda gördüğünüz gibi iki günlük ortalama H T tutma miktarı üç yüz ile bin H T arasında tutarsanız elli dolarlık bir alım hakkınız doğacak. bin ile üç bin H T arasında tutarsanız yüz dolarlık, üç bin ile beş bin arasında tutarsanız yüz elli do-, yüz elli dolarlık. Yani bunlar maksimum tabi yüz elli dolara kadar siz buradan alabileceksiniz dostlar. Aşağıya doğru indikçe bunlar iki bin dolara kadar sizin alım hakkınız doğabilir. Tabi buraya yatırdığınız, burada tuttuğunuz H T miktarına bağlı olarak bunlar değişecek dostlar. Siz bu süreçte bu H T'leri elinizde tuttuğunuzda siz buradan kesim alım hakları elde edeceksiniz ve bu aldığınız tokenları minimum dört beşten otuz kata kadar değerlenebileceğini asla unutmayın dostlar. Bunları yani aldığınızda zararlı çıkmayacaksınız. Tabi bunlar yine sizin bileceğiniz işler. Ben hani şu şöyle olur, şu kesindir diye bir şey söyleyemem. Ama şimdiye kadar Huobi sürekli her hafta boyunca Prime List'te yeni bir token, yeni bir ön satış yaptı ve bunlar en sonuncusu beş, onun öncekileri otuz kırk kat olmak üzere hani değerlendi ve her türlü karlı olarak buradan ön satıştan token alanlar karlı olarak buradan çıktı dostlar. Daha da ayrıntıları siz buradan okuyabilirsiniz. Siz buradan diğer ayrıntıları da bakabilirsiniz dostlar. Şurada aşağı indikçe bütün ayrıntıları görebiliyoruz. Sizler eğer buradan pay almak istiyorsanız hemen buraya gelerek buradaki katılımı sağlayarak ne yapabilirsiniz? Pay alabilirsiniz. Şu an ilk token'ı olan loot token'ı Prime List'te şu anda görünüyor dostlar. Buna katılmak için şöyle üzerine tıklayalım yine duyurulardan. Bunu görebiliriz. Ne yapmamız gerekiyormuş? Biraz önce aslında söylediğim şeyleri yapacağız ama şuradan İlk token'ı görelim, tanıyalım birazcık. Sonrasında ise sizler isterseniz burada işlem yapabilirsiniz dostlar. Lootex oyuncular için tasarlanan ve birden fazla blockchain destekleyen oyun pazar alanıdır. Ayrıca Lootex en son blockchain oyun bilgilerinin paylaşıldığı oyuncu odaklı bir N F T alım satım platformudur. Siz buraları görebilirsiniz. Ne olduğunu, ne işe yaradığını, nasıl bir potansiyele sahip olduğunu buradan bakabilirsiniz dostlar. İsterseniz aynı şekilde bunların sitesine giderek de oralardan white paper'larına bakarak da sizler bunun hakkında bilgi edinebilirsiniz. Şu anda Lootex'in Loot Token'ın <clears throat> satışa başlamasına iki gün varmış. Şu an videoyu çektiğim andan itibaren iki gün varmış dostlar. Siz buna katılmak için söylediği, burada söylediği işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Prime List'te hak ve bir bilet kazanmak için günlük ortalama beş yüz dolarlık işlem hacmi gerçekleştirin demiş dostlar. Hani demiştim ya, çekiliş için beş yüz dolarlık spot işlem hacmi istiyor. En az beş yüz dolarlık spot işlem hacmi istiyor veya kesin alım istiyorsanız da minimum H T tutma şartlarını karşılamanız gerekiyor. Şurada gördüğünüz gibi siz işlem hacmini gerçekleştirdikçe burada ne kadarlık bir işlem hacmi gerçekleştirdiğinizi görebilirsiniz dostlar bu sayfada. Veya sizin aldığınız H T'leri burada görebilirsiniz. Siz bu şekilde buradan alım satım hakkı kazanabilirsiniz. Tabi siz buradan ya çekiliş ile ya çekilişe katılacaksınız ya da H T tutacaksınız. Yani her ikisini birlikte yapamıyorsunuz dostlar. Yani bu her ikisini birlikte gerçekleştirmemize izin vermiyor Huobi. Onun dışında şu alım satım hacmi, hani spot hacmi oluşturacaksınız diyor ya, spot hacminde de kesinlikle hani stabil coinlerin alım satımını burada saymayacak dostlar. Yani siz zarar etmeyeyim ben işte direkt U S D T'den U S D C'ye mesela gerçekleştireyim derseniz bunu kabul etmiyor dostlar. Bunu spot hacminden saymayacaktır. Yani sizler ne yapmanız lazım? Burada geçerli olan ve stabil coinler haricindeki işte U S D T Bitcoin, U S D T Ethereum, U S D T L T C pariteleri arasında, yani bunlar sadece örnek. Diğer paritelerde ne yapabilirsiniz? Alım satımı gerçekleştirerek spot işlem hacmini sağlayabilirsiniz. Ve şurada gördüğünüz gibi etkinliğin zaman çizelgesi yer alıyor. Siz ne yapacaksınız? yirmi birinden yirmi dördüne kadar bu işlemleri gerçekleştireceksiniz. yirmi dördünde burada on demiş, yani bizim saatimizle saat birde bu satış başlayacak ve iki buçuk saat sonra da satış sona erecek dostlar. Siz burada ne yapabilirsiniz? Ön satışa katılarak buralardan güzel karlar elde edebilirsiniz. Eğer sizler de Huobi ile bu kazançları sağlamak istiyorsanız geç kalmadan hemen bunları gerçekleştirin. yedi gün boyunca yedi karlı gün geçirebilirsiniz. İster H T tutarak, ister çekilişe katılarak. Tabi söylediğim gibi çekiliş bir şans işi. Bu işlemleri gerçekleştirdikten sonra şansınız yaver giderse siz buradan çıkan tokenlardan bir pay alabilirsiniz. Ama H T tutarsanız elinizde üç yüz, en az üç yüz H T, en az tabi. Bunu biraz önce söylemiştim. Ne kadar çok tutarsanız o kadar size elli, yüz, yüz elli bu şekilde katlanarak alım hakları doğacak dostlar. Siz bunu ne yapmanız lazım? Elinizde tutmanız lazım bu H T'leri ve bu H T'nin haricinde de elinizde ne kadarlık bir alım yapacaksanız, işte elli dolarlık alım hakkınız varsa elli doların elli U S D T'nin sizin cüzdanınızda bulunması lazım ki hani çekiliş, işte H T tutma bu süreç bittikten sonra hemen oradaki elli dolara size bu ön satışlardan payınızı direkt veriyorlar dostlar. Yani siz buna katılmak için en az elli U S D T'de sizin cüzdanınızda bulunmalı dostlar. Bu şekilde sizler buradan ne yapabilirsiniz? Güzel ka-, kazançlar, güzel karlar elde edebilirsiniz. Hani bununla ilgili şimdilik anlatacaklarım bunlar. Bir sonraki videoda sizlere şu Prime Fest'i tanıtacağım. Aynı bu yirmi bir Ocak on üç Şubat arasında ödüllerle dolu bir sürü etkinlik diyor. Sizler yine kendiniz de buradan bakabilirsiniz veya bir sonraki videomu izleyerek bunun hakkında da bilgi edinebilirsiniz dostlar. Beni dinlediğiniz için, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar. Her şey gönlünüzce olsun dostlar.